İnanmıyorum. Hivda bu ne? Bu ne kızım?
Ayağımda
Ali Hamza nasıl yaptı kızım? Ali Hamza o da burada. Koltuğunda.
Ben.
Nasıl yaptı bunu? Gidip dolaptan çıkarıp getirip döktü mü? Kim yaptı bunu Hivda?
Ben.
Niye gülüyorsun kızım? Niye döktün?
Çünkü, çünkü ben yemek istiyorum.
Tamam da yerde mi yiyeceksin?
Hayır.
O zaman niye böyle yapıyorsun? Hivda yerde yeme kızım. Niye yerdekini yiyorsun? Niye döktün? Yanlışlıkla mı döktün? Ne yaptın söylesene.
Döktüm.
Kızım yerdekini yeme. Yerdeki pis hayır. Git hemen makineye getir ve burayı tertemiz makine yap. Koş. Koş dedim sana. Koş.
Elimi yıkayayım.
Önce ellerini yıka. Ve makine yapmaya başla.
Ben ceza.
Ceza bu çünkü sen hepsini döktüğün için. Çabuk makineye getir. Hızlan. Çabuk ol. Hızlı bir şekilde. Çabuk ol. Sana yardım ediyorum. Hadi. Hadi. Fişi tak hemen. Fiş burada Hivda. Nereye gidiyorsun? Bak burada. Tak fişi hızlı bir şekilde. Şimdi başla. Bu sana ceza, tamam mı? Bir daha dikkatli ol ve dökme. Çabuk ol. Hızlı bir şekilde yap. Haydi. Haydi bakalım. Hızlı ol haydi. Çok yavaşsın Hivda, çok yavaşsın. Temizle, şurayı da temizle. Bak orayı da temizle. Orayı değil. Önce şurayı temizleyeceksin bak. Önce şurayı temizleyeceksin. Ya Ali Hamza'nın çorapları. Bunlar ne? Bunlar ne? Bunları nasıl çıkardın?
Yazık.
Nasıl çıkardın bunları? He? Yaramaz. Sen de çok yaramazsın. Sen de çok yaramazsın. Yaramaz Ali. Al sana. Haydi Hivda.
Orada bir tane vardı.
Önce şurayı yap. Haydi. Bak sana yardım edeyim. Böyle çekeceksin, tamam mı?
Bir ceza yapmak.
Böyle bu şey. Hadi çek bakalım. Devam et.
Tamam bitti, aferin sana. Bir daha izinsiz yerinden almayacaksın bir şey, tamam mı? Bir şey lazım olduğu zaman anneden isteyeceksin. Bak ne oldu? Hepsini döktün. Yine çoraplarını atmış Ali. Ali'nin çoraplarını ver ona. Hep atıyor zaten. Bu da çok yaramaz. Her yerine çikolata yapmış. Yaramaz.